Selamlar, yepyeni bir kutu açılışıyla karşınızdayım. Bu videoda yanımda incelemeyi en sevdiğim ürünlerden biri var. Çünkü akıllı robot süpürgelere bayılıyorum. Ev işlerinden sürekli kaçan biri olarak gerçekten hayat kurtarıcı ürünler oluyorlar. Yanımda Viomi'nin S9 modeli akıllı robot süpürge var. Bu kanalda çok akıllı robot süpürge inceliyoruz. Bunlar kendini temizleyenler oluyor, temizlemeyenler oluyor. Ama tabii ki artık işlerimizi daha da kolaylaştırması adına kendi kendini temizleyen robot süpürgelere yöneliyoruz. Peki bunların fiyatlarına baktığımızda 10.000 liraya yakın fiyatlar görüyoruz. İşte Viomi burada karşımıza çıkıyor. Kutunun üstündeki bilgilere bir bakacağım. Ardından da kutunun açılışını yapacağız. Şöyle yan çevirdiğimde burada bir takım özellikler bizleri karşılıyor. İşte bunlar 2800 Pascal emiş gücüne sahip olması, bataryası, sensörleri vesaire olarak sıralanmış. Birazdan detaylıca bahsedeceğiz. Şöyle bir çevirdiğimde ise süpürgenin görselleri beni karşılıyor. Dediğim gibi istasyonu evi olan bir süpürge ve kendi kendini temizleyebiliyor. Şimdi lafı çok uzatmak istemiyorum. Çünkü robot süpürgeleri dümdüz anlatmaktansa deneyimlemeyi daha çok seviyorum. Şimdi şuradaki banttan bir kurtulacağım. Ardından da hemen robot süpürgemi kutusundan çıkaracağım. Şöyle açıyorum. Hemen karşıma bir adet kullanım kılavuzu çıktı. Bu arada kullanım kılavuzu Türkçe. Yani bu gerçekten büyük bir avantaj haline dönüşebiliyor. Özellikle ailenize vesaire alıyorsanız, yani benim ailem için Türkçe kullanım kılavuzu olması daha ideal olacaktır. Burada da yine çok detaylı bir kitapçık bizleri karşılıyor. Açıp bakacağız hep beraber. Şöyle kalın bir kitapçık yine bizleri karşılıyor. Bu ise İngilizce. Şimdi bunu da kenara koydum. Şimdi şunu şuradan kaldırmadan önce burada bir adet mopumuz çıktı. Mopu burada bir poşetinden çıkaracağım. Hem süpürebilen hem silebilen bir süpürge. Ama güzel yanı şu ki eğer isterseniz süpürtüyorsunuz, eğer isterseniz sildiriyorsunuz, eğer de isterseniz ikisini birden yaptırabiliyorsunuz. Şimdi cırt cırtlı bir yapıya sahip. Aslında bunları robot süpürgelerin çoğunda görüyoruz. Oldukça kolay bir kullanım sağlıyorlar. Bu arada yıkanabilen bir yapıya da sahip. Şimdi bunu buraya bir koydum. Şunu şuradan çıkaracağım. İstasyon hemen beni karşıladı ve şu istasyon beni oldukça heyecanlandırıyor şu an. Şuradan bir kutumuz çıktı. Önce bu kutuyu bir açacağım. Şuradan şöyle bantına bir çizik attım. Hemen açıyorum. Buradan şimdi ben daha önce tabii bu robot süpürgeyi araştırdım biraz. Neler olduğundan bahsedeceğim sizlere. Oldukça fazla sayıda mop çıkıyor arkadaşlar. Ama bu çıkan moplar tek kullanımlık moplar. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça ince bir yapıya sahip. Eğer ki mopu yıkamakla uğraşmak istemezseniz de bunları kullanabilirsiniz. Buradan da şimdi hemen bunu da açıyorum. Bakalım buradan ne çıkacak. Bu arada fazla fazla yollamaları gerçekten oldukça güzel. Şunu da açtığımda burada da yedek toz torbaları beni karşılıyor. Aslında baktığımızda böyle evimizde olan klasik süpürgelerin toz torbalarına Oldukça benziyorlar. Şuradan da 2 adet toz torbası çıkıyor. Şimdi bir de istasyonun içine bakacağız. Orada da var mı diye. Şimdi süpürgeyi çıkarmadan önce şuradan istasyonumu çıkaracağım. Şöyle çıkardık. Bu bir kalsın. Şimdi burada istasyonun altında bir adet fırça çıktı. Bunun da yedek olduğunu düşünüyorum. Genelde robot süpürgelere takılı şekilde bir adet geliyor. Bu da yedek olarak konulmuş. Gerçekten güzel düşünülmüş. Çünkü her şey fazla fazla var. Şöyle robot süpürgemi de, heybetli bir robot süpürgeyi de şöyle çıkardım. Şu kutudan bir kurtulalım. Çok yer kaplıyor. Şimdi öncelikle istasyonu poşetinden bir çıkarmak istiyorum ben. Şöyle şuradan hemen açtım. Şimdi hemen karşımıza ne çıktı? Şurada 3 litrelik toz haznesi diyor. Yani aslında toz haznesi demek çok doğru mu? Şurayı bak açacağım. Bu arada açmadan önce şurada da Viomi S9'u görüyoruz ve diyor ki akıllı toz toplama. Şimdi bak açtım. Dediğim gibi buradan toz torbamız çıktı. Bak şimdi o kadar rahat çıkıyor ki buradan. Şunu şu şekilde çıkarıyorsun. Bu kadar. Ucu da kapalı çıkıyor. Toz dağılmıyor. Böyle çıkıyor. Bunu böyle açıyorsun ve çok rahatlıkla boşaltıyorsun, temizliyorsun. Ha zaten şunu da sorabilirsiniz. Sevde biz bunu ne kadar sürede boşaltıp temizlemeliyiz? Yani 3 litrelik bir toz haznesinden bahsediyoruz. Bu da demek oluyor ki tabii ki kullanım alışkanlıklarınıza göre değişiklik gösterebilir. Ama yaklaşık bir ay boyunca temizlemenize gerek kalmıyor. Burada da yine bir fırçamız var temizliğini yapabilmemiz adına. Şimdi bunu tamamen bir çıkaralım. Ben heyecanlandım tabii, tamamen çıkarmadan anlatmaya başladım hemen. Bu arada yapısı yani oldukça premium bir hissiyat veriyor. Dediğim gibi zaten muadillerine göre de uygun fiyatlı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şuradan da hemen fişini çıkaracağım. Birazdan bu arada düz bir duvara konumlandıracağız ve süpürgemizi çalıştıracağız. Tabii ki önemli kısım o. Şimdi bunu bir kenara koyacağım. Bu arada size göstereyim derken hiç önünden bakmadığımı fark ettim. Şöyle bir önünden bakmak istiyorum. Şurada gördüğünüz manyetik kısma robot süpürgemiz denk gelecek ve burada hem şarj olacak hem de vakumlu olarak kendi tozunu buna boşaltacak. Şimdi şuradan heybetli bir şekilde çıkan robot süpürgemi de çıkarmak istiyorum. Şöyle robot süpürgemi de hemen poşetinden kurtarıyorum. Şimdi robot süpürgeyi poşetinden kurtardık. Artık robot süpürgelerde zaten benzer yapılar görmeye başladık. Bir adet başlatma düğmemiz, bir adet home tuşumuz ve şurada da bir adet lidar sensörümüz var. Bu arada 360 derece lazer haritalama yapabilen bir robot süpürgeden bahsediyoruz. Aynı zamanda sadece buradaki lidar sensör değil arkadaşlar. Öyle bir robot süpürge ki şu iki yanda bulunan sensörleri sayesinde çarpmayı engelliyor. Yani bir yere geldiğinde diyor ki buraya çarpabilirim, burada durmalıyım. Bu gerçekten güzel bir özellik. Çünkü oraya buraya çarparak hem evinizdeki eşyalara zarar verebiliyor hem de kendine. Şimdi tabii ki robot süpürgenin arkasını çevirerek fırçalarına vesaire bakmamız gerekecek ama öncesinde robot süpürgenin arkasını bir çevireceğim. Arkasında neler var? Çünkü asıl dikkatimizi çeken noktalar genelde burası oluyor.
Artık tüm robot süpürgelerde görmeye alışık olduğumuz bir adet tekerlek bizleri karşılıyor. Burada fırçamız var. Bu fırçanın yuvarlak olma mantığını artık çoğumuz biliyoruz. Dışarıdaki tozları içeriye doğru atıyor ve buraya veriyor. Ardından şurada tekerleklerimiz. Tekerleklere geldiğimizde şundan bahsetmek istiyorum. 2 santimetreye kadar olan engelleri tırmanabilen bir robot süpürgeden bahsediyorum. Şimdi burada fırçamızla karşılaşıyoruz. Fırça hakkında açık konuşmam gerekirse daha iyi fırçalar gördüm. Yani bu tek tek olan yapı ne oluyor biliyor musunuz? Mesela benim saçlarım uzun ve evde en büyük yaşadığım sıkıntı saçım dökülüyor. O fırçaya dolanıyor. İşte bu fırça yapısı o saç dolanmasına çok müsait bir yapı. O yüzden bir tık daha sık bir şekilde temizlemeniz gerekebilir. Onun dışında zaten robot süpürgelerde gördüğümüz döner yapıda bir fırça bizleri karşılıyor. Şimdi bunu bir yerine yerleştiriyorum. Şurada bir adet toz haznemiz var. Aynı zamanda da su tankımız bulunuyor. Şuradan çok kolaylıkla bak tık yapıyor. Tık, gördün mü? Bunu buradan
2-in-1 dust compartment with water tank has been removed.
kendisi de söylüyor zaten. Bunu buradan çıkarıyorum. Şimdi şurada bir adet musluk görüyorum bak. Orayı açıyorsun. Çok kolay zaten, silikon bir yapıda. Buradan suyu dolduruyorsun. Eğer ki paspas yapmak istersen. Bunun dışında şurada da şöyle şunu kolaylıkla çıkarıyorsun. Buradan da bak toz haznen karşına çıkıyor. Tozlar buraya birikecek. Zaten birazdan ofisi temizletince göstereceğim. Şurada da HEPA filtremiz var. Artık zaten HEPA filtreyi bütün süpürgelerde, özellikle de robot süpürgelerde görüyoruz. Şimdi şunu yine çok kolaylıkla yerine yerleştireceğim. Tık etti ve
2-in-1 dust compartment with water tank has been installed.
Tamam, teşekkürler. Şimdi robot süpürgemizin her şeyine baktık. İstasyonumuzun da her şeyine baktık. Ama şurada bak bir püf noktadan bahsetmek istiyorum. Şuradaki manyetik yerleri göstermiştim, hatırlıyor musun? Bak şimdi robot süpürgeye yaklaş. Şurada bak 2 adet oraya tık tık oturacak manyetik alan var. Robot süpürgem kendisi gelecek. Buraya kendini yerleştirecek. Hem şarj olacak hem de kendi tozunu, pisliğini hepsini istasyonuna bırakacak ve temizliğine kaldığı yerden devam edecek. Şimdi anlatacak bir şeyim kaldı mı diye düşünüyorum. Deneyimlemek tabii ki en önemlisi ama dikkat çeken nokta şu. Ben bütün ofisi temizletsem toz haznesine ne kadar toz birikecek? İstasyonuna tozunu bıraktığında toz torbasına ne kadar birikecek? Çünkü en başta dediğim gibi 3 litrelik bir toz haznesinden bahsediyoruz istasyonda. Gerçekten ciddi bir kapasite. Şimdi tabii anlattık anlattık ama bu akıllı robot süpürgeler bir uygulamayla çalışıyor. Şimdi hemen akıllı telefonumu elime alıyorum. Akıllı telefonumu aldığımda sizler için bir ekran kaydı başlatacağım. Şimdi uygulamamızı indirdik. Mi Home uygulamasını telefonumuza indirdikten sonra hemen giriş yapıyorum ve cihazımı aratacağım. Cihaz eklemeye tıklıyorum. Şu anda arıyor. İkisini aynı anda basılı tutmam gerekiyor. Şimdi cihazımıza kolaylıkla bağlandık.
Start to connect Wi-Fi.
Öncesinde kendi bulunduğunuz yerin Wi-Fi ağına bağlanmanız gerekiyor. Sonra <laughs> Sonra zaten sizi süpürgenin Wi-Fi ağına yönlendiriyor ve ona bağlanıyorsunuz.
Wi-Fi connected.
Şimdi hızlıca bağlandı. Yapacağımız şey robot süpürgeyi ofisin içinde dolaştırmak ve sizler de o görüntüleri görüyor olacaksınız. Ardından ne kadar kir çıktığına ve istasyonuna giderek nasıl kendini temizlediğine hep beraber bakacağız. Videonun sonuna geldik. Akıllı robot süpürgelerin hayatımızı ne kadar kolaylaştırdığını biliyoruz. Fakat bunları seçerken fiyat skalası ve performansı tabii ki en çok dikkat ettiğimiz şeyler oluyor. Viomi'nin bu süpürgesi muadillerine göre uygun fiyatlı ve oldukça iyi performanslı. Sizlerin yorumları neler? Aşağıda bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.